Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Şeyma, nam diğer Kokoreç,
Kokoreç, ko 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 ko, kokoreç, ko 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 ko.
namı diğer <laughs> msp Night. Şu anda Seamiez hesabımın adı, YouTube hesabımın adı. Bayağıdır video atmıyorum. Çok önemli değil. Boş verin. Bununla alakalı başka bir video gelir. Şimdi MSP'de uyguna, hatta uyguna <laughs> demişken şu an galiba 800 lira. Aynen 800 lira. 115 liraya VIP alabileceğiniz bir hile göstereceğim. Fixlenmeden önce yapın ama size şöyle bir uyarı geçeyim. Bunun ban riski var mı kesinlikle bilmiyorum. Bence vardır. Görürsünüz. <laughs> O yüzden arkadaşlar main hesabınıza almayın. Yan hesap açın alın. Yani yan hesap açıp alayım VIP de ne bokuma yarayacak diye de sormayın arkadaşlar. Burada Diamond verecek, Star Coin verecek. Dia paket alırsanız işte VIP ticket'la şey veriyor. Yıllık veriyor vesaire. Yani buradan az buçuk bir işinize yarayabilir. Ben size sadece bunu söylemek istiyorum. Ban yiyebilirsiniz. Yan hesap açın. Mesela şu an yanımda Pelin var. Pelin'in hesabını göstereceğim. Pelin bir yıllık aldı ama yan hesabını aldı. İşte Diamondlarıyla kendine tab attı. İşte Star Coin'leriyle de kıyafet vesaire aldı. Yani bu hileyi kesinlikle ben size önermiyorum. Yani main hesabınıza yapmayın ama yan hesabınıza yapıp işte Diamond'ını, Star Coin'ini harcayın. Artı olarak diye paket alıp da işte yıllıklarını kullanabilirsiniz. Bir yıllık ve diğer pakette neler veriyor, neler vermiyor onlardan hemen bahsedeyim. Şuraya not almıştım arkadaşlar. Şimdi bir yıllık VIP 115 TL arkadaşlar. 70.000 Star Coin veriyor. 520 de Diamond veriyor. Bunu vermesinin sebebi Star VIP değil yüksek ihtimal. Normal VIP olduğu için vermiyor diye düşünüyorum. Ayrıyeten işte bir haftalık ticket'ı artı setini de vermiyor. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bunun tek olayı bu yani. Ama Diamond pakete gelirsek Diamond paket 85 TL. Ama tabii Diamond paket alabilmeniz için hesabınızın VIP olması gerekiyor. Bunu da ben söylemeyeyim. 120.000 Star Coin veriyor burada gördüğünüz gibi. 825'te Diamond veriyor. Artı olarak setini de şeyini de VIP ticket'ını da veriyor arkadaşlar. 85 TL'ye düşüyor. Şimdi yapılışını anlatacağım. Umarım sizi çok görmemişimdir Brandon'la. <laughs> Şimdi arkadaşlar yapılışına geçelim. İşte Become VIP'den VIP olma kısmına geliyorsunuz. Sonrasında buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra şurada bir tane yazı geçiyor arkadaşlar. Şuna geçmeden önce bir yazı geçiyor. Şuraya yavaşlatma koyarım.
Görürsünüz. Şimdi onu kopyalamanız gerekli. Eğer ki internetiniz hızlıysa ve o yazı direkt geçiyorsa arkadaşlar, bilgisayarda internetinizi kapattıktan sonra açabilirsiniz. Ama çok da hızlı geçmiyorsa bekleyip hemen kopyalayın yani. Şimdi arkadaşlar ben kopyaladım. İlk öncelikle göstermek adına atıyorum buraya. Böyle işte Payments'in işte satış noktasının şeyi var. Buradan arkadaşlar küçük bir değişiklik yapacağız. Onu göstereyim. İşte burada hesabımın nick'i vesaire yazıyor. Böyle bir şey. Şimdi arkadaşlar bunu kopyaladıktan sonra şuradaki kısımdaki 420 40 <laughs> böyle okuyorum burayı. Burayı değiştirmemiz gerekli. Ama şöyle diyeyim, belki burada sizde burada çıkmıyorsa eğer ki şunu yazan, şunun yazdığı kısmı bulun ve değiştirin arkadaşlar. Bunu alıyorum. Şuradaki 40'ı 10 yapıyorum. 1 yapıyorum yani burayı. Sonra kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Ve arkadaşlar oha inanamıyorum, VIP'miz geldi. <laughs> Arkadaşlar 115 liraya VIP'miz. Buradan istediğiniz gibi alabiliyorsunuz. Ben şu an almayacağım.
Arkadaşlar ben bir not geçeyim. Ben de bunu sunucudan gördüm. Yani banka kartınızla almayın bence, öyle diyor insanlar yani. Ne olur ne olmaz öyleymiş. Papara'dan, İninal'den falan almanızı öneriyorlar. Bunu da söyleyeyim yani.
Arkadaşlar bir sanal kart açıp alın. Yani ben bu bilgiye şu an eriştim ama yani bence de almayın arkadaşlar. Zaten hile yani bu. Yapmayın ya. Yapmayın aga. Hile yapmayın şu oyunda. <laughs> Şimdi arkadaşlar dia paketi göstereceğim. Dia paket için bir tane VIP hesap gerekli. Bu yüzden kendi hesabıma gireceğim. Ha, açıldı. Kendi hesabıma girmem gerekli. Hemen girelim. Bu hesabı da arkadaşlar geçen sene açmış bulunmaktayım. Siz sandınız ki Koko öldü.
Koko 1K olmuş. Koko için pizzanın üstüne mum koyayım dedim. Mumu bulamadım. Bu mumu buldum. Koko da yanımda olmadığı için Koko yerine ben üflüyorum. İyi ki doğdun ne lan? Mutlu 1K'lar.
Şimdi Sınlar Kralı geri döndü. Şimdi göstereyim hemen girip. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Bir daha bir tekrardan üstünden geçeyim. Bunu kopyaladıktan sonra şuradaki kenardaki veyahut da başka yerde çıkabilir. Şu 420 40'ı bulacaksınız. 40'ı da 10 yapacaksınız. Bu
İkinin yanında bir sıfır var, onu da sildiniz.
kadar. Sonra yine burayı yapıştırıp alıyorsunuz. Direkt kartınızdan bu kadar çekiyor olması gerekli.
Buraya geliyorum. Buradan arkadaşlar elmas özel paket, diamond paketi seçiyorum. Seçtikten sonra buraya geliyorum. Yine buradan aynı şekilde dediğim gibi şurayı kopyalamalıyız. Şimdi arkadaşlar ben kopyaladım. Burada yine aynı şekil şeyi bulacağız. Yine dediğim gibi bu sayılar başka yerlerde çıkabilir. Sadece şu 42.002'yi veyahut da şuradaki 42.040 mıydı ne? Onu bulmanız gerekli. Buradan değişiklik yapacaksınız. Bunu buldum burada. Buradaki son rakamı 2'yi silip yerine 1 yazıyorum. Bir yazdıktan sonra kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. 85 liraya düşmüş oluyor. Bunda yine 120.000 star coin var. 825 diamond. Artı olarak VIP ticket ve de Dia paket hediyelerini veriyor. <laughs> Ne deniyor unuttum. Yıllıkları veriyor diyebilirim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Zorba olmayın, kanka olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.